Selam arkadaşım, başarıyorum yayınları Relax TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde 6. bölüm denklem çözme konusundayız ve bu videoda bununla ilgili konu anlatımı yapacağız. Hadi dersimize geçelim.
Denklem çözme arkadaşlar. Denklem çözmedeki amaç bize hangi harf soruluyorsa yani bilinmeyeni yalnız bırakmaktır. Bunun için eşitliğin karşı tarafına gönderdiğimiz sayılar işaret değiştirerek gider ve eşitliğin her iki tarafını aynı sayı ile çarpıp bölebiliriz. Yani toplama çıkarma durumundaki sayıları eşitliğin diğer tarafına atarken artı ise eksi, eksi ise artı gidiyor. Aynı sayıyla da çarpıp bölebiliyoruz her iki tarafı. Denklemin kökü denklemin sıfırı ya da çözüm kümesi hepsi de denklemi sağlayan değerdir arkadaşlar. Yani soruda sana denklemin kökü nedir dediğinde de bilinmeyeni bulacaksın. Denklemin sıfırı dediğinde de bilinmeyeni, çözüm kümesi dediğinde de bilinmeyeni bulacaksın. Tabii çözüm kümesi dediğinde küme parantezi içerisinde bulduğun x değerlerini veya bilinmeyenleri yazacaksın. Şimdi örnekte göreceğiz zaten. Örneğe bakalım. Örnek 1'de diyor ki yukarıdaki denklemler için A çözüm kümesi bulunuz. B x değeri kaçtır? C denklemin kökü nedir? Aslında sorulan şeyler hepsi hemen hemen aynı şeyler. Yani biz burada denklemi çözdüğümüz zaman zaten bunların cevabını bulmuş olacağız. Şimdi A seçeneğini çözelim arkadaşlar. A'da diyor ki 2x artı 5 eşittir x eksi 7. Şimdi yapmamız gereken bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağız. Bilinenleri bir tarafa toplayacağız. Yani biz x arkadaşlar 2x'in yanına 5'i de eksi 7'nin yanına göndereceğiz. Şöyle olacak. Artı x bu tarafa eksi x olarak geçecek. Artı 5 de karşıya eksi 5 olarak geçecek arkadaşlar. 2x eksi x 1x. Burası da eksi 12 oldu. Bakın x'i eksi 12 olarak bulmuş olacağız. Şimdi çözüm kümesi dediğimiz şey şöyle olacak. Ç eşittir küme parantezi içerisinde eksi 12 yazdığımızda da bu da arkadaşlar denklemin çözüm kümesini ifade edecek. B'ye bakalım. B'de de diyor ki 5x eksi 7, 5x eksi 7 eşittir 3x artı 5. Şimdi ben burada 3x'i 5x'in yanına atacağım. Eksi 7'yi de artı 5'in yanına göndereceğim. Şöyle olacak. 5x eksi 3x artı 5 artı 7. Bakın artı 3x eksi 3x olarak eksi 7 de artı 7 olarak karşıya geçti. Buradan 2x 12 oldu. Her iki tarafı arkadaşlar biz 2'ye böleceğiz. X'i yalnız bırakmak adına. Bakın her iki tarafı ben ne yapacağım? 2'ye böleceğim. 2'ye böldüğümde x yalnız kalmış olacak. 12 2'ye böldüğümde de 6. Yani ben şuradan devam edeyim. X'i 6 olarak bulmuş olacağım. Denklemin kökü budur arkadaşlar. Bakın çözüm kümesi istediğinde de şu şekilde çözüm kümesini yazmış olacağız. Şimdi C'yi de C seçeneğindeki denklemi de şurada çözelim. X bölü 2 artı 3 eşittir 7 demiş. Şimdi ben şöyle yapacağım. Artı 3'ü eksi 3 olarak karşıya göndereceğim 7'nin yanına.
X bölü 2 eşittir 7 eksi 3'ten ne olacak? X bölü 2 eşittir 4 olacak. Burada arkadaşlar 4'ün paydasında 1 vardır ve burada içler dışlar çarpımı yaparız. Yani x ile 1'i 4 ile 2'yi çarparız. Şöyle devam edeyim. X ile 1'i çarptık. X 4 ile 2'yi çarptık. 8 ve x'i 8 olarak bulmuş oluruz. Çözüm kümesini yazmak istersek çözüm kümesi de bu şekilde yazılmış olacak arkadaşlar. Yani soruda işte denklemin kökü nedir, x kaçtır, çözüm kümesi nedir dediğinde sonuç olarak biz denklemi çözmemiz gerekiyor. Denklemi çözdükten sonra da soruya cevap verebileceğiz. 1. Ax artı b eşittir 0 denkleminin, yani böyle bir sıfıra eşit bir bilinmeyenli denklem verildiğinde eğer çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır diyorsa, yani her x reel sayısı için bu denklem sağlansın istiyorsak a'nın 0, b'nin 0 olması gerekir. Yani x'in katsayısı ve sabit sayının ne olması gerekir? 0 olması gerekir. Bunlar sağlandığında bu denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır diyoruz arkadaşlar. Çözüm kümesinin boş küme olması için de, yani bu denklemi sağlayan x değeri bulamayacaksak biz eğer a'nın 0 olması, b'nin 0'dan farklı olması gereklidir diyoruz. Şimdi bunu örnekte bir görelim. Nasıl soru gelebilir? Şöyle bir soru gelebilir bununla ilgili. Bu denklemi her x reel sayısı için sağlanıyorsa, bu denklem bakın her sayı için sağlanıyorsa diyor. Bu denklem her sayı için sağlanıyorsa arkadaşlar az önce ne dedik? X'in katsayısı 0 olacak. Sabit terim 0 olacak dedik. O zaman a eksi 2'yi 0'a eşitlersek arkadaşlar biz a ne olmalıdır? 2 olmalıdır. B eksi 3'ü 0'a eşitlediğimizde de b ne olmalıdır? 3 olmalıdır. Buradan a çarpı b'yi 6 olarak bulmuş olacağız. İkinci olarak arkadaşlar iki bilinmeyenli, bakın böyle bir denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır derse A bölü D, B bölü E, C bölü F eşit olmalıdır. Yani katsayıları orantıladığımızda bütün katsayılar bölümleri birbirine eşitse bu denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. X'lerin ve Y'lerin katsayıları orantılı, diğerleri buna eşit değilse boş küme olur çözüm kümesi. X'lerin ve Y'lerin katsayıları oranı birbirine eşit değilse çözüm kümesi tek elemanlı olur. Yani çözüm kümesinde bir tane eleman bulabiliriz deriz. Bu da denklem sistemi içeren sorularda önemli bir bilgidir. Örnekte görelim. Bu denklem sistemini sağlayan x, y ikilisi olmadığına göre, yani çözüm kümesinin ne olmasını istiyor? Boş küme olmasını istiyor arkadaşlar. Az önce anlattığımız bilgiye göre şimdi çözüm kümesi boş küme olacaksa ikinci ifadede şöyle dedik. X'lerin katsayıları y'lerin önündeki sayılar katsayıları birbirine eşit olacak. Diğerleri sabitler buna eşit olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani burada ben şu ikisinin eşitliğinden a'yı bulabilirim. Şimdi ben bunu sadeleştirdiğimde zaten 1 bölü 3 geliyor. Şurada içler dışlar çarpımı yaptığınızda arkadaşlar 3 ile a'yı çarptık. 3a eşittir 3. A ne gelecektir? 1 gelecektir. Bu şekilde a'nın 1 olması gerektiğini bulmuş olacağız. Tabi bu tür soruları çözebilmek için az önce verdiğimiz bilgiyi arkadaşlar mutlaka ezbere bilmemiz gerekiyor. Evet, iki bilinmeyenli denklem çözümü. Arkadaşlar ax artı by artı c eşittir 0 biçimdeki denklemlere iki bilinmeyenli denklemler diyoruz. Buradaki a, b, c katsayılardır. X ile y de arkadaşlar bilinmeyenlerdir. Peki bu denklemi nasıl çözeceğiz? Bu denklemi çözmek için arkadaşlar birkaç tane yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz yok etme metodu. Kimi bulmak istiyorsak diğerini yok ederiz. Yok etmek istediğimiz harflerin katsayıları aynı, işaretleri zıt olacak şekilde ayarlama yapılır. Sonra taraf tarafa toplanır. Yani harfin birini yok edeceğiz arkadaşlar. Diğerini bulacağız. Bulduğumuzu da diğerine yazıp ondan sonra yok ettiğimiz harfi de bulacağız. Şimdi örnekte tabii daha iyi anlayacaksınız bunu. Şimdi örneğimize bakalım isterseniz. Bakın iki bilinmeyenli iki tane denklem verilmiş bize ve x çarpı y sorulmuş. Şimdi ben burada arkadaşlar yok etme metodunu kullanmak istiyorsam eğer x artı 2y eşittir 10, x eksi y eşittir 1. Şimdi ben hangi harfi yok edeceğime karar vereceğim önce. Yani bu tercih senin. Ya ister x'i yok et, ister y'yi yok et. Yok etmek için ne yapacağız biliyor musunuz? Katsayıları, yok etmek istediğimiz harfin katsayısı zıt işaretli aynı sayı olacak. Mesela ben y'yi yok etmek istiyorsam bakın burada artı 2y var. Burada eksi 2y olması lazım. O zaman ikinci denklemi ben 2 ile çarparak bu işlemi yapabilirim. Şimdi bakın birinci denklemi aynen yazıyorum. İkinci denklemdeki tüm terimleri 2 ile genişletiyorum. Ve şimdi taraf tarafa arkadaşlar toplama yapıyorum. Taraf tarafa toplama yaptığımda bakın artı 2y ile eksi 2y birbirini yok etti. Ne kaldı geriye? X 2x daha 3x eşittir 12. Her iki tarafı 3'e böldüğünüzde 12'yi 3'e böldüğünüzde 4. X'i 4 olarak bulmuş olacağız. Şimdi biz harfin birini bulduk. Diğerini nasıl bulacağız? Bu denklemlerden herhangi birinde arkadaşlar x'in yerine 4 yazacağız. Diyelim ki ben birincisinde x'in yerine 4 yazayım. 4 artı 2y eşittir 10. Buradan 2y eşittir 4'ü karşıya eksi 4 olarak gönderirsek 10 eksi 4'ten 6 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğünüzde de 6'yı 2'ye böldüm.
Y ne geldi? 3 geldi. Hocam biz x yerine 4'ü ikincide yazsaydık da aynı olur muydu? Evet, aynı sonucu bulurdun. Fark etmez. Herhangi birinde x yerine 4 yazman yeterlidir. Bakın x ile y'yi bu şekilde yok etme metoduyla bulduk arkadaşlar. Soruda bize x çarpı y soruluyordu. 4 kere 3 12 olarak cevabı bulmuş olacağız. Evet, bu yok etme metoduydu arkadaşlar. İkinci yöntemimiz yerine yazma metodu. Bilinmeyen değerlerden biri yalnız bırakılır ve bulunan değer diğer denklemde yerine yazılarak tek bilinmeyenli denklem çözülür diyor. Yani x'li y'li bir denklem varsa atıyorum x'i herhangi bir denklemde yalnız bırakıp diğer denklemde x'in yerine yazarız. Buna da yerine yazma metodu diyoruz. Şu örnek çok belirgin bir yerine yazma metodu örneği arkadaşlar. X eşittir 2a artı 4, y 3a eksi 1, x artı y 13 ise x ve y değerleri çarpımı nedir diyor. Bakın x 2a artı 4'müş. Y de 3a eksi 1'miş. Bunları getirip şuradaki x ile y yerine yazarsak tek bilinmeyenli bir denklem oluşmuş olacak. Yani 2a artı 4, bakın x yerine 2a artı 4 yazdım. Artı y'nin yerine de 3a eksi 1 yazıyorum. Ve 13'e eşitliyorum. Artık gördüğünüz gibi tek bilinmeyenli bir denkleme ulaşmış olduk. Bu yöntemin adı yerine yazma metodu arkadaşlar. 2a 3a daha 5a eksi 5, pardon eksi 5 değil artı 4 ile eksi 1'i topladığımızda ne gelecek? Artı 3 eşittir 13. Şimdi arkadaşım buradan 3'ü eksi 3 olarak karşıya gönderdiğimde 13 eksi 3'ten buradan 10 geldi. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde de 10 bölü 5'ten A'yı 2 olarak bulmuş oluruz. Fakat soruda bize A'yı sormuyor ki. Bize X ve Y'yi soruyor hocam. X neydi? 2A artı 4'tü. Burada A gördüğün yere 2 yazarsan 2 kere 2 4, 4 daha ne geldi? 8 geldi. Y neydi? 3A eksi 1'di. A gördüğün yere 2 yazarsan 3 kere 2 6 eksi 1'den Y de 5 geldi. Soruda bize x çarpı y'yi soruyordu. 8 kere 5 40 olarak cevabı bulmuş oluruz. Örnek 6'ya bakalım. Örnek 6'da arkadaşlar uzunca bir soru var. Diyor ki Hamza soldaki hesap makinesi herhangi bir sayıya bastığında kardeşi Fuat da sağdaki hesap makinesinden aynı konumdaki sayıya basıyor ve her iki kardeşin işlemlerinin cevapları eşit çıkıyor. Hamza ilk önce 2, 4 bölme 6 tuşlarına, daha sonra da 4, 6, artı 6 ve eşittir tuşlarına basarak hesaplama yapıyor. Hamza'yı taklit eden Fuat da işlemlerini yaptığına göre A yerine hangi sayı yazıyordur demiş arkadaşlar. Şimdi Hamza şöyle yapalım. Hamza ilk önce ne yaptı? 2, 4 bölü 6'ya bastı. 2, 4 bölü 6 yani 24 bölü 6'ya bastı. Öyle değil mi? 24 bölü 6. Sonra da daha sonra da diyor 4, Artı 6 ve eşittir tuşlarına bastı. Yani ikinci olarak ne yaptı? 4 artı 6 eşittir tuşlarına bastı. Evet. Şimdi Fuat ne yapacak? Fuat bakın 2, 4, 6'nın olduğu yerlere bakalım. 2'nin olduğu yerde burada 6 var. 4'ün olduğu yerde A var. 6'nın olduğu yerde de B var arkadaşlar. Bunlara bastı. Yani Fuat da 6A artı B yaptı. 6A artı B yaptı ve eşittir tuşuna bastı. O zaman bunlar birbirine eşit. Yani 24 bölü 6 eşittir 6A artı B'ye. İkisi aynı sonucu verecek bize. Şimdi ikinci olarak Hamza 4 artı 6'ya bastı. Fuat da aynı yerlere basacak. Yani 4 ile 6'nın olduğu yerde A ile B var. Artının olduğu yerde de burada ne var arkadaşlar? Eksi var. Öyle değil mi? O zaman A eksi B'ye basmış oldu. Bunların sonuçları eşit. Yani sonuç olarak soruda bize şunu demek istemiş. 6A artı B eşittir 24 bölü 6'dan yani 4. A eksi B de eşittir arkadaşım ne? 10. Yani bize bu şekilde iki bilinmeyenli arkadaşım iki denklem bu şekilde anlatılmış. Yani TYT'de özellikle işte yeni nesil soru dediğimiz sorular bunlar arkadaşlar, bu tür sorular. Yani şu soruyu sana böyle hikayeleştirip sormuş oluyor ve biz de bu hikayeden yola çıkarak önce hikayenin özünü anlayıp sonra denklemi veya işte bilinmeyenleri bulmaya çalışıyoruz. Şimdi burada artı b eksi b hazır zaten. Taraf tarafa direkt topladığımızda artı b eksi b birbirini yok edecek arkadaşlar. 6a a daha 7a yaptı. Karşı taraf 14. Her iki tarafı 7'ye böldüğümüzde 14'ü 7'ye böl. A ne gelecektir? 2 gelecektir. Bunu herhangi bir denklemde yerine yazarak B'yi bulabiliriz. Ama bize soruda A'yı sorduğu için zaten A'yı bulmuş olduk. Ama istersen herhangi birinde A yerine 2 yaz, B'yi de bulabilirsin. Evet, devam edelim. Örnek 7'ye geldik arkadaşlar. Örnek 7'de Mahir Talha kumbarasındaki paraları aşağıdaki gibi gruplandırarak saymıştır diyor. 1 lira ve 25 kuruşları birlikte saydığında 5 lira, 50 kuruş ve 25 kuruşları birlikte saydığında 8 lira olarak parasını hesaplıyor. Buna göre Mahir Talha'nın kumbarası toplam kaç lira para birikmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi 1 liralıklar dikkat ederseniz x taneymiş. Ötekiler 10 tane 50 kuruşluklar, 25 kuruşluklar da y tanedir. Evet, şimdi şöyle yapalım. 1 lira ve 25 kuruşları saydığında 5 lira yapıyormuş arkadaşlar. Şimdi 1 liralıklar tabi kuruş olarak hesapladığımızda nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. 2 tane arkadaşlar, şunu şöyle düzgün yazalım. 2 tane 50 kuruş 2 tane 50 kuruş. Ne yapıyor arkadaşım? 1 lira yapıyor. 4 tane 25 kuruş. 4 tane 25 kuruş da 1 lira yapıyor. O zaman ben şöyle yapacağım arkadaşlar. 1 lira ve 25 kuruşları hesaplayalım. Şimdi 1 liralıklar x taneydi. X artı 25 kuruşlar y taneydi. Bunlardan 4 tanesi 1 lira yaptığına göre y'yi 4'e böleceğim. Artık dörtlü gruplar halinde düşünelim bunu. Y'yi 4'e böleceğim ve topladığımda 5 lira yapacak. Yani lira olarak bu şekilde hesaplamış olacağım. Hani 25 kuruşluklar y tane, dörderli dörderli paketlediğini düşün. Y bölü 4 tane paketin olacak. Bunlar lira olarak düşünüyoruz artık. X artı y bölü 4 5 lira olacak arkadaşlar. Şimdi 50 kuruş ve 25 kuruşları birlikte saydığında 8 lira diyor. 50 kuruşlar 10 taneydi. 2 tane 50 kuruş 1 lira yaptığına göre 10 bölü 2 diyeceğiz. Artı 25 kuruşlarda y taneydi. Yine dörtlü paketler halinde düşüneceğiz. Ve bunları topladığımızda arkadaşlar, topladığımızda ne gelecek? Eşittir 8 lira gelecek. Şimdi ben buradan arkadaşım y'yi bulabilirim ikinci denklemde görüyorsun. 10 bölü 2 zaten ne yaptı? 5 yaptı. 5'i karşıya gönderdin. 8 eksi 5'ten ne geldi? 8 eksi 5'ten 3 geldi. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız 3'ün paydasında 1 var. Y ne gelecek? 12 gelecek. Yani y'yi biz 12 olarak bulmuş olduk. Şimdi y gördüğümüz yere 12 yazdığımızda x'i bulabiliriz. Şurada bakın birinci denklemde y gördüğümüz yere 12'yi yapıştırırsak 12 bölü 4 ne gelecek arkadaşım? 3. X artı 3 5'e eşit. 3'ü karşıya eksi 3 olarak gönderdiğinde x de nedir? 2'dir. Şimdi bize soruda Mahir Talha'nın kumbarasında toplam kaç lira birikmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi 2 tane o zaman x'i 2 bulmuştuk. 2 tane 1 lira var. Ne yaptı? 2 lira yaptı. 10 tane 50 kuruş ne yapacak arkadaşlar? 10 tane 50 kuruş 5 lira yapacak. Yani ikişerli ikişerli saydığımızda 5 lira yapacak. Y tane de 25 kuruş, yani 12 tane 25 kuruş vardı. 12'yi 4'e böldüğümüzde 3 lira da bu geldi. 2 artı 5 artı 3 10 lira parası vardır şeklinde cevabı çözmüş olacağız. Örnek 8'e gelelim. Örnek 8'de aşağıda bir manavdaki eş büyüklüğe sahip 3 meyve ile oluşturulmuş 3 farklı satış seçeneği verilmiştir diyor. Manava gelen 3 kardeşten Talha birinci seçeneği alarak 12 lira, Zehra ikinci seçeneği alarak 17 lira, Nur ise üçüncü seçeneği alarak 16 TL ödeme yaparak evlerine dönmüştür. Eve geldiklerinde annesi Talha'ya bir elma, bir armut ve bir muzun toplam fiyatını sormuştur. Talha'nın annesine verdiği cevap kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bir elma, bir armut, bir muz aldığında kaç lira ödemiş? 12 lira ödemiş. Şimdi elma, armut, muz. Şöyle bunları harflendirelim biz. Bir elma, bir armut ve bir muzun fiyatı 12 lira. Böyle bir denklem kuralım.
İkincisinde bir elma, bakın 2 tane muz, yani bir elma artı 2 tane M diyelim ona da. Bu da arkadaşlar Zehra 17 lira ödüyordu. Bu 17 lira. Bir elma 2 tane armut da, yani 1E artı 2 tane A da arkadaşlar Nur'un ödediği seçenek 16 liraydı. 16'ya eşit. Bize sorulan ise şuraya yazalım sorulan da elma, armut, muz birer tane alındığında kaç lira tutar? Şimdi bu denklemlere baktığınız zaman üçünü değerlendirdiğinizde 3 tane E var. Dikkat edin. 2A, A, 3A var topladığımızda. 2M ile M'yi topladığımızda da 3M var. Yani biz bu denklemleri arkadaşlar alt alta toplasak her birinden 3'er tane gelecek. Yani 3 tane E, 3 tane A ve 3 tane M gelecek. Burayı da topladığımızda burası da ne gelecek arkadaşlar? 45 lira gelecek. Şimdi ben burayı 3 parantezine alırsam elma, armut, muz eşittir 45 olur. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde, yani 45'i 3'e böldüğünüzde ne olacak? 15 olacak. Dolayısıyla bir elma, bir armut, bir muzun 15 lira olduğunu bu şekilde bulmuş olacağız. Şimdi burada çözdüğümüz denklem, dikkat ederseniz arkadaşlar 3 bilinmeyenli bir denklem. Elma, armut, muz üçünü de bilmiyoruz. Bu tür 2'den fazla bilinmeyen olan denklemlerde arkadaşlar özel denklemler bunlar. Bu tür sadece sonuca odaklanarak, yani her harfi bulmaya çalışmanıza gerek yok. Direkt sonucu bulmaya çalışırsanız arkadaşlar denklemi kolayca çözebilirsiniz. Burada her harfi sormamış sonuçta sana. İşte elma kaç lira, armut kaç lira tek tek sormamış. Dolayısıyla sonuca odaklanarak bu şekilde soruyu çözmüş oluruz. Örnek 9'a bakalım. Örnek 9'da elinde yeterince yukarıdaki kitaptan bulunan Ömer bu kitapları kitaplığına aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Kitaplığın birinci rafında en son x santimetre, ikinci rafında ise en son y santimetre boşluk kalmıştır. Buna göre x eksi y farkı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar kitaba baktığımızda şurası 5 santim. Şimdi birinci rafa baktığımızda bakın burası 5. Bu genişlik 10, 5, 10, 5 böyle gidiyor, dikkat edin. Ve en sonunda da x var. Şimdi bunları topladığınızda bakın kaç tane 5 var? 1, 2, 3, 4 tane 5 var. 4 tane 5'in toplamı ne yaptı? 20. 3 tane de 10 var. 20 artı 30 artı x bize rafın genişliğini verdi. Yani 50 artı x birinci rafın genişliği. İkinciye bakalım. İkincide 5, 10, 10, 5, 10, 10, 5 var. Bunları topla. 1, 2, 3, 4. 4 tane 10 var. 40 artı 3 tane de 5 var. Onlar da 15 yaptı. Bir de y var arkadaşlar. 55 artı y yaptı. Şimdi ne diyordu? Bu raflar birbirine eşit raflar değil mi? Yani Aynı rafa diziyor sonuç olarak. 50 artı x eşittir o zaman 55 artı y'ye. Soruda bize x eksi y farkını sorduğuna göre y'yi x'in yanına gönderdiğimizde x eksi y, 50'yi de 55'in yanına eksi olarak gönderdiğimizde 5 olacak. Dolayısıyla x eksi y'yi 5 olarak bulmuş olacağız. Evet, denklem çözme ile ilgili arkadaşlar anlatım kısmını burada tamamlamış olduk. Hemen testlere geçerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.